Önce bir müzikle yabancı müzikle başlayalım mı yoksa? Yabancı müzikle evet. başlayalım. Buyurun efendim. Bir dakika. Ekran başındakiler Fox TV'de işte Konya'dan Altılar Köyü'nden Kasım huzurlarınızda. <laughs> bir dakika. Başlayayım mı? Başla. Lay malipalitiko. Ray salimalitiko. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ma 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 ma. Sa ma ma ma. Lay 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 lay. <gülüyor> <gülüyor> bir şey söyleyeceğim, bu senin besten mi? Kendi besten. Bir de ayrıca iki, iki, tane besten daha var. Onları ilerleyen dakikalarda alacağım. Sen Ama sen. bu beste gerçekten nasıl geldi ilham? Vallahi ben kendi kendime... Tuvalette mi yaptın bu besteyi? Yok. <laughs> Nerede? Kendi kendime gel, yani... Yani o... tarlada mı? Tarlada mı yaptım? Vallahi bilmiyorum. Ya ezberlemişim yani. Birden bire geldi. Evet, Nece oluyor bu İngilizce mi? Valla ben de bilmiyorum da sen öyle öyle Şurada bir tren geçiyor ki. Ha. Söyler ha, mi? çok güzel bir şarkı. Bak. <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki. Trene bakıyorum ki tren üzerinde bir yazı yazıyor ki o da Doğu Expressmiş ki tren içinde bir güzel var ki ama ben güzeli tanımıyorum ki ben de maksız trene biniyorum ki ondan sonra Haydarpa İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki ben de maksız kendimi ben de maksız kendimi bir köşeye giriyorum ki masa tanışmak için ki ondan sonra o da trende iniyor ben de iniyorum ki kendimi masa değdiriyorum diyor ki önüne baksana diyor. <laughs>